Kadın hocalarda tabii çok büyük sıkıntılar var. Şimdi artık bilmiyorum, bir Mümine Hoca var burada, kadın hoca. Bunlar hanım kardeşlerimiz. Biz bir şey demiyoruz ama işte Mahmut Eren 38. yok bilmem ne. Bütün kız talebelere, herkese silsileyi, şeyhliği, Mahmut Eren'i, her şey, işi gücü bunlarla uğraşıyor. Kız talebe veren yandı. Yandı, kızınız yandı. İşi gücü 38, 39 silsileyi böyle şeyler çıkartıyor, kağıtlar bastırıyor. Bütün millete bu kadın tarikatı sanki ona bırakmışlar. Bu Mümine Hoca diye bir kadın var. Asuman Kara Mustafa zaten meşhur biliyorsunuz. O şimdi yine aynı şey yapıyor. Cahide Hoca var. Bu da çok meşhur buralarda. Bunların işi gücü milleti sahte şeyhe rabıta yaptırıp efendiden rabıtayı almak. Artık ayyuka çıktı. Ya sizin işiniz mi bitti ya? Sizin işiniz mi bitti ya? Ondan sonra şimdi tabii bunlara özellikle talebe verilmemesi icap eder. Kız talebelerin verilmemesi icap eder. Bu arada şunu söyleyeyim. Tevfik Efendi benim çok eski dostum. Onun kerimesi. Sema Hoca hanım var. Eşi de burada demin geldi. Asansörde beraber indik. Onun da işte bu bazı hoca hanımlar işte efendim sahte şeyh rabıta yapıyor, şuradandır, buradandır gibi şeye baskılara ve sıkıntılara maruz bırakıyorlar. Onu da biz buradan ilan ediyoruz. Sema Hoca hanımefendi kardeşimiz çok yerlere sohbete gider. Allah tesirini halk eylesin. Kıymetli bir hoca hanımdır. Dolayısıyla o Efendi Hazretlerine rabıtasını devam eden sağlam yoldadır Allah'ın izniyle. Maalesef bu ayrılmalar kaçınılmaz olarak artık devam etmektedir. Onu da beyan edelim. Onun da yakasından düşsünler. Hoca hanım doğru yolda istikamette olduğuna dair şahitlerimiz zikrediliyor. Şimdi sen diyor Efendi Hazretlerimiz buyurdu ki bu kapının helaki ve bitişi kadınlar eliyle olacak. Efendi Hazretleri'nin bir kerameti daha zuhur etti. Bu işi erkeklerden çok hanım hocalar Hasan Efendi zamanında bozmaya başladı. Hasan Efendi hocamız o kadar direndi, uğraştı, elini kaldırdı, kolunu kaldırdı, böyle yaptı, böyle yaptı adamcağız. Ama bunlar Hasan Efendi'ye de büyük bir iftira uydurarak kadınlar başlattı bu işi. İlk kadınlar başlattı, biliyorsunuz değil mi? Efendimiz ne buyurmuştu? Bu tarikatın helaki Kadınlar yüzünden olacak. Burada birkaç ismini söylediğimiz var. Bir de ismini söylemediğimiz var ki o esas başı çekendir. Allah her birerlerini ıslah eylesin. Efendi Hazretlerine dönmelerini nasip eylesin. Bu sahte şeyhçilik oyununu bırakmalarını, bu tiyatroya bir son vermelerini Allah onlara nasip eylesin. Ha biz duacıyız, bedduacı değiliz. Ancak çoluk çocuğumuzu da şerlerinden muhafaza eylesin. Talebelerimizi göndermemek zorundayız.